Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol alışveriş kredisi nasıl yapılır, nasıl kullanılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Alışveriş kredisi Trendyol'daki alışverişlerinizi rahatlıkla tamamlamanız için bankalar aracılığıyla sunulan bir ödeme seçeneğidir. Şubeye gitmeye gerek kalmadan cep telefonlarından küçük ev aletlerine, giyimden kozmetiğe kadar pek çok ihtiyacını alışveriş kredisiyle yapabilirsin. 36 aya varan vade imkanı, cep telefonu ve kozmetikte taksit fırsatı, kartın limiti yoksa alışveriş imkanı. Aynı anda tüm bankalardan gelen teklifleri de inceleyebilirsiniz. Dilediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Sepete ekledikten sonra bakın burada güvenli ödeme, alışveriş kredisi, burada hangisini seçiyorsunuz onu tercih ediyorsunuz. Bunu tercih ettikten sonra başvuru ilet butonunu tıklayıp bakın burada zaten yer alıyor. Güvenli ödeme, sepeti onaylama. Bakın burada bütün zaten emareler gözüküyor. Güvenli ödeme, sepetten güvenli ödeme. Bakın burada müşteri alışveriş kredisi için size çıkıyor mu çıkmıyor mu? Tüm bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Bilgilerinizi doldurduktan sonra size uygun alışveriş kredisine başvurunuzu yapıp onaylanırsa ürünlerinizi alışveriş kredisiyle aslında bankalar aracılığı ve trendyol sayesinde alışveriş kredisiyle alma imkanına trendyol üzerinden sahip olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.